Anadolu'nun Türkleşmesi, Anadolu'daki ilk Türk beylikleri. Malazgirt Savaşı'ndan sonraki süreçte Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan Anadolu'nun fethini hızlandırmak amacıyla kılıç hakkı olarak fethedilen bölgenin yönetimini orayı fetheden komutana vermiştir. Şimdi bu durumda işe yaramış ve Anadolu'nun önemli bir kısmı çok kısa sürede fethedilmiştir. Başlarda Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olan bu beyler ve komutanlar Selçuklu Devleti'nin zayıflamaya başlamasını fırsat bilerek bağımsız şekilde hareket etmeye başlamışlardır. Böylece Anadolu'da 1. Beylikler döneminde başlatmış olduk. Bu beylikler Anadolu'nun Türkleşmesine, İslamlaşmasına, bayındır hale gelmesine çok önemli katkılarda bulunmuşlardır. Destek sorularımıza baktığımızda Malazgirt Savaşı'ndan sonraki süreçte Sultan Alparslan komutanlarına ve beylerine Anadolu'da fethettikleri yerlerin yönetimlerinin kendilerine bırakılacağını söyleyerek neyi amaçlamıştır? Sultan Alparslan bu sözü söyleyerek Anadolu'nun fethini hızlandırmayı amaçlamıştır. Yine destek iki sorumuza baktığımızda ise Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan beyliklerin yaptıkları faaliyetlerin Anadolu'ya katkılarını açıklayınız diyor. Anadolu'nun Türkleşmesini, İslamlaşmasını ve bayındır yani yaşanılır hale gelmesini sağlamışlardır. Evet. Şimdi beyliklerimizi tek tek incelemeye başladığımızda birinci sırada 1080 ile 1178 yılları arasında faaliyet göstermiş olan Danişmentler Beyliği var. Danişment Ahmet Gazi tarafından 1080 yılında Sivas merkezli olarak Orta Anadolu'da kurulmuş bir beyliktir. Bizans İmparatorluğu, Ermeni Krallığı, Gürcü Krallığı ve Türkiye Selçuklu Devleti ile mücadelelerde bulunmuştur. Ve İslam dünyası üzerine düzenlenen Haçlı Seferleri nedeniyle Türkiye Selçuklu Devleti ile olan o münakaşasını bırakarak anlaşma yoluna geçmiştir. 1. Kılıç Arslan döneminde Türkiye Selçuklu Devleti ile birlikte Haçlılara karşı başarılı bir şekilde mücadele etmişlerdir. İlerleyen süreçte taht kavgaları yüzünden zayıflamışlar ve 2. Kılıç Arslan tarafından yıkılmışlardır. Bu beylik Anadolu'nun Türkleşmesine ve İslamlaşmasına çok önemli katkılarda bulunmuştur diyoruz. Şimdi eserlere baktığımızda bu devlet tarafından yapılan önemli eserler Yağıbasan Medresesi Tokat Niksar'da, Hilafet Gazi Kümbeti Amasya'da, Ulu Cami Kayseri'de yer almaktadır. Yine destek sorularımıza geldiğimizde Danişmentler zamanında yaptırılan Yağıbasan Medresesi Danişmentlerin hangi alandaki gelişmelere önem verdiğinin göstergesidir. Şimdi biliyoruz ki medrese eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü bölgedir. Bu nedenle Danişmentlerin eğitim alanında Faaliyet gösterdiklerini bize ispatlar. Destek sorusu 4'e baktığımızda ise Danişmentlerin Anadolu'da Türklüğü ve İslamiyet'i yaymak amacıyla mücadele ettiği devletleri belirtiniz diyor. Şimdi bunların başında Bizans İmparatorluğu geliyor. Hemen devamında Ermeni Krallığı geliyor. Ve son olarak da Gürcü Krallığı geliyor. Evet, şimdi ikinci beyliğimiz olan Saltuklulara baktığımızda 1072 ile 1202 yıllar arasında varlığını sürdürmüş bu beyliğimiz. Sultan Alparslan'ın komutanlarından Ebul Kasım Saltuk tarafından kurulmuştur. Erzurum merkezlidir. Gürcü Krallığı ve Türkiye Selçuklu Devleti ile önemli mücadelelerde bulunmuştur. Türkiye Selçuklu Devleti ile beraber ise Haçlılara karşı Anadolu'yu savunan bir diğer beylik de Saltuklular olmuştur. Merkezleri olan Erzurum ticaret yollarının kesiştiği önemli bir noktada bulunduğu için aynı zamanda ticaret merkezi olma özelliği de göstermektedir Saltuklular. Şimdi eserlerine baktığımızda Kale Camii Erzurum'da yapılan, yine Tepsi Minare Erzurum'da, Ulu Camii, Üç Kümbetler ve Mama Hatun Kümbeti ön plana çıkmaktadır. Evet, üçüncü beyliğimiz Mengücekler. 1080 ile 1228 yılları arasında varlığını sürdürmüş bir beyliktir. Alparslan'ın komutanlarından Mengücek Gazi tarafından Erzincan, Kemah ve Divriği yakınlarında kurulmuş olan bir beyliktir. Danişmentlerle ittifak yaparak Gürcü Krallığı ve Trabzon Rum Devleti'ne karşı mücadele etmişlerdir. İlerleyen süreçte taht kavgalarından dolayı Erzincan ve Divriği kolu olarak ikiye ayrılmışlar. Erzincan önemli bir kültür merkezi, Türkiye Selçuklu Devleti tarafından ise yıkılmışlardır. Eserlerine baktığımızda Divriği Ulu Camii, Sitte Melik Kümbeti ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, destek sorularımıza baktığımızda şimdi Erzincan, Kemah ve Divriği dolaylarında kurulmuş olan Türk Beyliği hangisidir? Evet, bu bölgede kurulmuş olan beyliğimiz Mengücekler'dir. Diğer sorumuza baktığımızda Mengücekler döneminde yapılmış olan ve 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmış olan eser hangisidir? Tabii ki bu da Divriği Ulu Camii'dir. Evet, dördüncü beyliğimiz Artuklular. 1102-1231 yılları arasında varlığını sürdürmüş olan bir beyliktir. Artuk Bey'in ölümü üzerine yerine geçen oğulları İlgazi, Sökmen Diyarbakır'a gelerek bu bölgede Artukları kurmuşlardır. Şimdi Artukların yönetimi ise 3 kol üzerinden yapılmıştır. Bu kollar Hasankeyf Artukluları, Bunları hatta belirtelim. Mardin Artukluları ve Harput Artuklularıdır. Eyyubiler ile ittifak kurarak Haç seferlerine karşı mücadele ederken Türkiye Selçuk Devleti ile ittifak yaparak Bizans'a karşı önemli mücadelelerde bulunmuşlardır. Tarım ve hayvancılığı geliştirmişler, Diyarbakır ve Mardin çevresini ticaret anlamında güvenli bir bölge haline getirmişlerdir. Eserlerine baktığımızda Divriği Ulu Camii, Zinciriye Medresesi, Mesudiye Medresesi ve meşhur Malebadi Köprüsü yer almaktadır. Evet, El Cezeri, ondan değinmemiz gerekiyor. Artuklulara hani konuşurken El Cezeri'ye değinmeden de geçmeyelim diyorum. Çünkü bu dönemde yaşamış olan ve aslen fizikçi olan El Cezeri 1153 yılında Cizre'de doğmuş. Yapmış olduğu bilimsel çalışmalarla haberleşme alanında kontrol, denge kurma ve ayarlama ilminin kurucusu olarak kabul edilmiş. Yine siberteknik biliminin de temellerini atmış olan bir bilim insanıdır El Cezeri Artuklularda. Evet, destek sorusu 7'ye baktığımızda İlgazi ve Sökmen tarafından kurulmuş olan Artukluların yönetimi 3 kol üzerinden yapılmıştır. Bunların isimlerini belirtiniz. Bunlardan birincisi, şöyle bakalım, Hasankeyf Artukluları, ikincisi Mardin Artukluları, üçüncüsü ise Harput Artuklularıdır. Evet. Destek 8'e baktığımızda ise Artuklularda yaşamış olan El Cezeri'nin çalışmaları bu beyliğin hangi alanda gelişme gösterdiğini ortaya koymaktadır diyor bize. Bu bilimsel alanda, yani El Cezeri'nin faaliyetleri, önemli bir bilim insanı bilimsel alanda faaliyet yürüttüklerinin göstergesidir. Evet. Şimdi 5. beyliğimiz olan Çaka Beyliği'ne geldiğimizde 1081 ile 1093 yılları arasında varlığını sürdürmüş ilk Türk denizcisi olarak kabul edilen Çaka Bey, Bizans'a karşı başarılı mücadeleler sergilemiş. Bu mücadelelerin birinde Bizans'a esir düşmesine rağmen kurtulmayı başarıp İzmir'e gelerek burada Çaka Beyliği'nin temellerini atmıştır. Şimdi büyük bir donanma oluşturarak Midilli, Rodos ve Sakız gibi adaları fethetmiştir. Bizans'ın kışkırtmaları sonucunda Türkiye Selçuklu Devleti Sultanı 1. Kılıçarslan Çaka Bey'i öldürmüştür. Bu durumu değerlendiren Bizans İzmir'i ele geçirerek Çaka Beyliği'ne son vermiştir. Şimdi Anadolu'da kurulan diğer Türk beyliklerimize baktığımızda Van Ahlat çevresinde kurulan Sökmenliler, Denizli Ladik'te İnançoğulları, Bitlis Erzan'da Dilmaçoğulları, Diyarbakır ve Ergani çevresinde İnaloğulları ve Harput'ta Çubukoğulları bulunmaktadır.
Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin ortak özelliklerine baktığımızda ise bunlardan birincisi Anadolu'yu bayındır hale getirmişlerdir. İkincisi Anadolu'ya Türklüğü yayarak Anadolu'nun Türkleşmesine önemli bir katkı sunmuşlardır. Üçüncüsü Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasını hızlandırmışlardır. Sonrasında ise Haçlılara, Bizans'a, Gürcülere ve Ermenilere karşı önemli mücadelelerde bulunmuşlardır. Şimdi destek sorusu 9'a baktığımızda ilk Türk denizci beyliği olarak kabul edilen Çaka Beyliği'nin Bizans'a karşı verdiği mücadele sonucunda hangi adaları ele geçirdiği söylenebilir. Biz diyoruz ki Midilli, Sakız ve Rodos adaları ele geçirilmiştir. Evet, destek sorusu 10'a baktığımızda ise Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin özelliklerinden 3 tanesini belirtiniz diyor. Şimdi bunlara baktığımızda Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamışlardır. Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasını sağlamışlardır. Ve Anadolu'da imar faaliyetlerinde bulunarak bölgeyi bayındır kılmışlardır diyebiliriz. Evet, şimdi konu tekrar testine geldiğimizde aşağıdaki tabloda Anadolu'da kurulmuş olan ilk Türk devletleri ve egemen oldukları yerleri gösteren bir tablo verilmiştir. Şimdi baktığımızda Diyarbakır, Harput, Malatya ve çevresinde kurulan beyliğimiz Artuklulardır. Sivas, Kayseri, Malatya ve çevresinde kurulan beyliğimiz Danişmentlerdir. Erzincan, Kemah, Divriği ve çevresinde kurulan beyliğimiz Mengüceklerdir. Erzurum, Ağrı, Muş ve çevresinde ise Saltuklulardır. Sorumuz bize uygun verilen yerlere beylikler yerleştirildiğinde hangisinin dışta kaldığını soruyor. O zaman dışta kalan beyliğimiz Çaka Beyliği. Yani sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Şimdi bir diğer sorumuza baktığımızda Anadolu'da kurulmuş olan ilk beyliklerden biri olan Danişmentler ile ilgili olarak verilen gibi ifadelerden hangilerinin doğru olduğu söylenemez diyor sorumuz bize. Türk tarihinde ilk denizcilik faaliyetlerini başlatmış olmaları yanlış bir bilgidir. Çünkü biliyoruz ki bu Çaka Beyliği'ne aittir. O zaman 1 bizim sorumuza cevap olabilir. Erzurum ve çevresinde kurulmuş olmalarına baktığımızda yine bu onların özelliği değildir. Çünkü bu da Saltukların özelliğidir. İkinci öncülde sorumuza cevap oluyor. Haçlılarla mücadele etmiş olmaları ise doğru bir bilgidir. Yani sorumuza cevap olamaz. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 yani C şıkkıdır. Evet. Yukarıdaki eserlerden hangileri Artuklular tarafından yaptırılmıştır? Şimdi baktığımızda Yağıbasan Medresesi Danişmentler tarafından, sorumuza cevap olamaz. Mama Hatun Kümbeti Saltuklular tarafından, sorumuza cevap olamaz. Malabadi Köprüsü ise Artuklular tarafından inşa edilen tek yapıdır sorumuzda. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Anadolu'da kurulmuş olan beyliklerin Türk İslam dünyasının gelişmesine önemli katkıları olmuştur. Bu yargıya aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Anadolu'da Türk kültürünü yaymışlardır. Bu önemli bir unsurdur. Bölgede İslamiyet'in yayılmasını sağlamışlardır. Yine önemli bir unsurdur. Anadolu'da medrese, kervansaray, han, hamam gibi yapılar inşa etmişlerdir. Yine önemli bir unsurdur. Bizans ve Haçlılarla mücadele etmişlerdir. Önemli bir unsurdur. Fakat E şıkkında birbirleriyle sürekli savaşmış olmaları Türk İslam dünyasının gelişmesine değil, aksine birbirlerini zayıflatmalarına neden olmuştur. Bu nedenle sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Evet, Malazgirt Savaşı'ndan sonraki dönemde Anadolu'da kurulan Türk beylikleri egemenlik alanları içerisinde medrese, kervansaray, cami, çeşme gibi pek çok eser yapmışlardır. Bu faaliyetlerin aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Şimdi bu bölgede Türk kültürüne ve İslam kültürüne ait medrese, kervansaray, cami, çeşme gibi pek çok yapının inşa edilmiş olması Anadolu'nun Türkleşmesini ve İslamlaşmasını kolaylaştıran unsurlardandır. Bu nedenle sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Anadolu'da açılan ilk medrese olarak kabul edilen Tokat Niksar'daki Yağıbasan Medresesi aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisine aittir? Biliyoruz ki Tokat Niksar'daki Yağıbasan Medresesi Danişmentlere aittir. Bu nedenle sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Şimdi Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan Türk beylikleri bulundukları bölgelerde imar ve iskan faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yapılan mimari yapılar içerisinde yer almaz? Şimdi Malabadi Köprüsü, Divriği Ulu Camii, Mama Hatun Kümbeti ve Yağıbasan Medresesi Anadolu'da beylikler tarafından inşa edilen yapılarken Ayasofya Camii, daha doğrusu önceleri Ayasofya Kilisesi, daha sonra İstanbul'un fethiyle camiye çevrilen ve Ayasofya Camii adını alan yapı Osmanlı Devleti'ne ve öncesinde de Bizans'a ait bir unsurdur. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin bir takım faaliyetlerinden bahsetmiş sorumuz. Hangilerinin Anadolu'nun Türkleşmesini kolaylaştırdığı savunulabilir? Şimdi Anadolu'yu Bizans ve Haçlılara karşı savunmak Anadolu'da Türklerin varlığını kolaylaştıran bir unsurdur. Birinci öncül sorumuza cevap olabilir. Türkmenlere yer bulmak amacıyla Anadolu'daki egemenlik alanlarını genişletmeleri Türkmenlerin yoğun bir şekilde bölgeye gelmelerini sağlayacağı için yine Türk hakimiyetini ya da Türkleşmeyi kolaylaştıran bir unsurdur. Birbirleriyle mücadele etmeleri ise Türklüğü bölgede zayıflatacak bir unsur olduğu için üçüncü öncül sorumuza cevap kabul edilemez. 1 ve 2 sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra beylerine ve komutanlarına Anadolu'da bazı toprakların yönetimini kılıç hakkı olarak vermiş ve onlardan Bizans ile mücadele etmelerini istemiştir. Bu durumun Anadolu'da şu gelişmelerden hangilerini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir diyor. Şimdi beylerine ve komutanlarına bu kadar önemli bir coğrafyayı vereceğini söylemesi Anadolu'nun kısa sürede fethedilmesini sağlamak amacıyla yapılmış bir uygulamadır. Bu aynı zamanda Anadolu'nun Türkleşmesini de kolaylaştıracaktır. Ve Moğollara karşı Bizans'la ittifak kurmak gibi bir niyet hiçbir zaman olmamıştır. Üçüncü öncül sorumuza cevap olamaz. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 yani C şıkkıdır. Yaşadığı dönemin ünlü fizikçilerinden biri olan El Cezeri, Artuklular Beyliği sınırları içerisinde yaşamış, önemli buluşlar ve icatlar ortaya koymuştur. Buna göre Artuklular ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi A şıkkına baktığımızda bilimsel alanda çalışmalar yapılmıştır. Evet, El Cezeri ünlü bir fizikçi ve önemli çalışmalarda bulunduysa bilimsel çalışmalar yapıldığına ulaşılabilir. Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasına yönelik faaliyetlerde bulunulmuştur. Açıklamamızla bu şıkkın herhangi bir bağlantısı yoktur. C şıkkında imar ve iskan faaliyetleri, yani yine açıklamada bina yapımıyla ya da imar ve iskana konu olabilecek herhangi bir yapılaşmadan bahsetmediği için C şıkkında eliyoruz. Yine Bizans'la mücadeleden bahsedilmediği için D şıkkında eliyoruz. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanmaya çalışılması ise Türkler arasında bir birliktelik yaratmakla olabilecektir. Ama burada yine açıklamada bundan bahsetmediği için E şıkkında eliyoruz. Ulaşabildiğimiz tek şıkkımız A şıkkı olduğu için sorumuzun cevabı da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden biri değildir? Artuklular, Çaka Beyliği, Mengücekler ve Danişmentliler. Birinci Beylikler döneminde kurulmuş olan beyliklerimizken Germiyanoğulları ikinci Beylikler döneminde kurulduğu için sorumuzun cevabı A şıkkıdır.